Merhaba çocuklar. Evdeki malzemelerimizle bugün sizlerle tırtıl yapacağız. Malzemelerimiz bir tane baba çorabı, pamuğumuz, ipliğimiz, gözleri için evde bulunan düğmelerimizi kullanacağız ve kulakları için tır, e, kürdan kullanacağız. Öncelikle çorabımızı alıyoruz. Pamuğumuzu çorabımızın içine dolduruyoruz. Pamuğumuzu doldurduktan sonra çorabımıza iple bağlıyoruz. Tekrar bağlıyoruz. Bu şekilde tamamladıktan sonra ojemizle de beneklerini yapıyoruz tırtılımızın.